Ben Şevket Koç, hoş geldiniz. Sıfır Problemler Kampı'na son hızla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci güne geldik. Ama yine de sevgili arkadaşlar, bu videolar size ağır geliyorsa, ben bir haftada bitirdiğim halde siz bir haftada bitiremiyorsanız arkadaşlar o zaman on günlük bir sürece yayın, tamam mı arkadaşlar? Her gün üç video ya da iki video izleyin mutlaka. Ama on günde de olsa mutlaka bu kampı bitirin. Haberiniz olsun. Videomuzu ücretsiz bir şekilde beğenip kanalımıza abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Hazırsanız başlıyoruz. Sayı problemlerine devam ediyoruz. Bu videomuzda çok önemli bir şey öğreneceğiz. Kumbara tarzı sorular. Ve hangi sınava giriyorsanız girin, bu kumbara tarzı sorularla ilgili mutlaka soru geliyor. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Bu videoda çözeceğim bütün sorular bu kumbara tarzı sorularla alakalıdır. Lütfen size göstereceğim yöntemi öğrenin. Bunu öğrenelim, öğrenelim ki başarabilelim. Tamam mı? Başlıyorum. Şimdi test dörtteyiz arkadaşlar. Bir sınıfın mevcudu kırktır. Sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının üç katına eşittir. Buna göre erkeklerin sayısı kaçtır? Arkadaşlar bakın, iki e, sayının toplamı kırk diyorsa birine x diğerine kırk eksi x diyorduk değil mi? İki şeyin toplamından bahsediyorsa bu kumbara tarzı sorudur diyeceksiniz. Bakın tekrar söylüyorum. İki kişinin yaşları toplamı olabilir. İki kişinin paraları toplamı olabilir. Bir sınıftaki erkeklerle kızların sayıları toplamı olabilir. Toplamı diyorsa aklımıza ilk kumbara sorusu gelsin. Tamam mı? Şimdi bunu çözelim bir. Bir sınıfın mevcudu kırktır diyor. E, sınıfta kimler var? Hocam valla sınıfta erkekler olur. Bir de kızlar olur. Başka da bir şey olmaz. Eyvallah. Sevgili arkadaşlar, sınıftaki sınıf mevcudu kırk ne demek? Sınıftaki kızların ve erkeklerin toplam sayısı kırktır diyor. O zaman ben e, erkeklerin sayısına x dersem kızların sayısına kırk eksi x diyeceğim. Neden? E sevgili arkadaşlar, kumbara tarzı sorular böyledir işte. Mesela şu ikisini toplarsanız sonuç kaç olur? Gerçekten bakın artı x ile eksi x gider, sonuç kırk olur. Sınıf mevcudu kırk yani uyuyor. O yüzden toplamları kırk diyorsa arkadaşlar birine x diğerine kırk eksi x demek zorundasınız. İşte biz buna kumbara diyoruz. Tamam mı? Çok güzel. Ne oluyormuş peki? Sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının üç katına eşittir. Yani erkeklerin sayısı x'tir arkadaşlar. Kızların sayısı nedir? Hocam kırk eksi x'tir. Bakın erkeklerin sayısı neye eşittir? Kızların sayısının üç katına eşittir. Çözelim. X eşittir. üç kere kırk, üçü dağıtıyorum. yüz yirmi, üç kere kırk yüz yirmi. üç x değil mi? Eksi üç x. Eksi üç x'i artı üç x olarak karşıya gönderdim. dört x eşittir yüz yirmi oldu. yüz yirmiyi dörde bölsek otuz mu? Evet. X eşit otuz oldu. O zaman x yerine otuz yazarsak demek ki bu sınıfta otuz tane erkek var. X yerine otuz yazarsak kırktan otuz çıkar, on tane de kız var. Gerçekten otuz ile kırkın toplamı kırkı da, otuz ile onun toplamı kırkı da sağlıyor. O zaman bu sınıftaki erkeklerin sayısı kaçmış? Valla otuzmuş. Eyvallah. Gerçekten deneyelim. Bakın hiçbir şey bilmiyorum. Şıklardan gideceğim. Kaç tane erkek var? otuz tane erkek olsun. Bakalım otuz sağlıyor mu? E kırk, sınıf mevcudu kırk ise otuz erkekse on da kızdır. Gerçekten erkeklerin sayısı kızların sayısının üç katını sağladı. Demek cevap budur. İleride arkadaşlar bunu şöyle de çözeceğiz. İkinci bir yol gösteriyorum şu an size.
Şöyle sondan başa başlayalım. Ne demiş? Bakın sondan başa. Sınıftaki erkeklerin sayısı kızların sayısının üç katına eşittir. Demek ki kızların sayısına x dersem ya da a dersem erkeklerin sayısına üç a diyeceğim. Tamam mı? Niye a dedim? Buradaki x ile karışmasın. Sınıf mevcudu da kırktır. Yani bu ikisinin toplamı demek ki kırktır. Toplayın, dört a eşit kırk oldu değil mi? üç a ile a'nın toplamı dört a eşittir kırk oldu. He, demek ki a ondur. A yerine on yazarsam üç kere on, otuz tane erkek var. A yerine on yazarsam on tane de kız var. Ama şu an bizim işimiz bununla değil arkadaşlar. Siz bunu öğrenmek zorundasınız. Bakın buna kumbara tarzı diyoruz. Lütfen bunu öğrenin. Bu videoda bunu öğrenmezsek abi valla perişan olacağız. Eyvallah. Bunu öğrenmek zorundayız, tamam mı? İki şeyin toplamından bahsediyorsa aklımıza kumbara tarzı gelecek. Ali ile Berk'in yaşları toplamı otuz yedi. O zaman hemen ne yazıyorsun? Ali yazıyorsun. Berk yazıyorsun. Bunların yaşları toplamından bahsetmiş. Yaşları toplamı otuz yedi mi? O zaman Ali'nin yaşına x dersem Berk'in yaşına otuz yedi eksi x diyeceğim. Çünkü ikisinin toplamı otuz yedidir. Toplayın. X'ler gider, otuz yedi kalır. Toplamları gerçekten otuz yedi. Sonra ne demiş? Berk'in yaşı e tamam, Berk'in yaşı otuz yedi eksi x'tir. Berk'in yaşı neye eşitmiş? Ali'nin yaşının, yani x'in, bakın Ali'nin yaşının iki katından beş eksikmiş. iki katından beş eksikmiş. Bitti gitti. Soruyu öldürdüm. Şunu bu tarafa atın. üç x eşittir. Eksi beşi artı beş olarak gönderdim. otuz yedi ile beşin toplamı kırk iki. Her iki tarafını üçe böldüm sevgili arkadaşlar. Buradan x eşittir. kırk ikiyi üçe bölsek on dört. Bunu artık size bırakıyorum arkadaşlar. X on dörttür. Şimdi x yerine on dört yazarsam demek ki Ali'nin yaşı on dörttür. Bakın x yerine on dört yazarsam otuz yediden on dört çıkarın yirmi üç. Berk'in yaşı da yirmi üçtür. Arkadaşlar bu soruyu zaten soruların hepsini ben yazmışım arkadaşlar. Bana güvenebilirsiniz. Soruyu ben yanlış yazmışım. Burada Berk'in yaşını soruyor. Tamam mı arkadaşlar? Berk'in yaşı kaçtır? Ben yanlışlıkla Ali yazmışım buraya. Berk'in yaşı kaçmış? yirmi üçmüş. Cevabımız Denizli. Bu kumbara tarzını öğreneceksiniz arkadaşlar. Başka şansımız yok. Tamam mı? Bir otobüsteki erkek ve kadın yolcuların sayısı yüzdür. Hmm. O zaman yazalım arkadaşlar. Hemen iki tane nesnenin toplamı yüz ise bunların, değil mi arkadaşlar? Bunların kumbara tarzı soruyla alakalı olduğunu artık biliyoruz. Erkek ve kadınların toplam sayısı yüz mü? Evet hocam. O zaman erkeklerin sayısına x dersem kadınların sayısına yüz eksi x diyeceğim. Harikasın. Diyor ki bu e, otobüse, sınıf diyorum da bu otobüs <laughs> arkadaşlar. Bu otobüse otuz erkek on kadın bindiğinde, hmm, yani otuz tane erkek binecek, on tane de kadın binecek. X, o zaman erkeklerin sayısı x'ti. otuz tane erkek binerse erkeklerin sayısı x artı otuz olur. Ee, on tane kadın binerse yüz on, yani bu ile bunun toplamı ne oluyor? yüz on eksi x oluyor. Peki ne oluyormuş? Bakalım. Diyor ki erkek ve kadın yolcu sayısı eşit oluyor. Bakın eşit çok önemli bir kelime. Bunlar birbirine eşittir.
Eyvallah, hoştur sevgili arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar her zaman başlangıcı ben buraya yazıyorum. Haberiniz olsun. Başlangıçta erkeklerin sayısına x demişiz. Kızla, kadınların sayısına yüz eksi x demişiz. Onu da unutmayalım. Şimdi bunlar birbirine eşit miydi? Evet. Buradan hemen denklemimizi çözelim. Bu tarafa attım. Hocam iki x eşittir otuzu eksi otuz olarak gönderdim. yüz ondan otuz çıkarttım. seksen mi? Evet hocam. sekseni ikiye böldüm kırk. Hmm, x kırktır. X yerine kırk yazarsam demek ki başlangıçta erkeklerin sayısı kırktır. X yerine kırk sayı yazarsam yüzden kırk çıkarın. Kadınların sayısı da altmıştır. Gerçekten bakın toplamları da yüzü sağlıyor. Anlaştık mı? Evet. Otobüsteki kadın sayısı başlangıçta kadın sayısı altmıştır. Cevabımız Adana. Eyvallah. Bir okulun A ve B sınıflarındaki öğrencilerin toplam sayısı altmıştır. Hocam valla ben anlamışım. A sınıfı, B sınıfı. Bunların toplamı altmışsa buraya x dersek şuraya altmış eksi x diyeceğiz. Harikasın. A sınıfından B sınıfına on öğrenci geçiyor. Tamam. A'dan B'ye kaç öğrenci geçecek? on öğrenci geçecek. O zaman A sınıfındaki öğrenci sayısı x eksi on oldu artık. Değil mi? on öğrenci azaldı. B sınıfındaki öğrenci sayısı da on artacak. altmışa on ekleyin. Burası da yetmiş eksi x oldu. Değil mi? Buraya on öğrenci ekledik. yetmiş eksi x oldu. Peki son durumda her iki sınıftaki öğrenci sayısı eşit mi oluyor? Way. E sevgili arkadaşlar bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsak iki x eşittir seksen, x eşittir kırk olmuyor mu? Evet hocam. Harikasın sen. E peki x yerine kırk yazarsam demek ki başlangıçta A sınıfında kırk öğrenci var. X yerine kırk yazarsam altmıştan kırk çıkar. B sınıfında yirmi öğrenci var. Neyi soruyor? A sınıfındaki öğrenci sayısını soruyor. Cevabımız ne çıktı? kırk çıktı. Cevap Denizli. Tamam arkadaşlar. Evet, beşinci soruya geldik. beş T L ve on T L'lik toplam adet para var. Hocam efendim bu kumbara tarzı sorudur. Harikasın. Çünkü toplamdan bahsetmiş. beş T L ve on T L'lik paralar var. Şimdi toplam otuz tane para var demiş ya. Bu otuz tane paradan x tanesi, bakın x tanesi beş T L'likse geriye kaldı otuz eksi x tanesi de on T L'liktir. Eyvallah. Yani toplamları otuz ya. Toplayın bakın x'ler gider otuz kalır. Anlaştık mı? Bu otuz tane paradan x tanesi beş liralıksa geriye kaldı otuz eksi x tanesi de beş liralıktır. on liralıktır. Kumbara tarzının mantığı budur. Toplam para miktarı da budur. E arkadaşlar toplam para miktarını hesaplayalım. Bakın x tane para var. Her biri beş lira. beş çarpı x beş x lira etmez mi burası? Evet. Arkadaşlar on, e, otuz eksi x tane para var. Her biri on lira. Buyla bunun çarpımı kadar para olmaz mı? Evet, yani on çarpı otuz eksi x. Toplam para miktarını biz kaç e, bulduk? Böyle bulduk. Ne vermiş? iki yüz elli vermiş. Toplam para miktarını da hesapladım. O zaman bunu hesaplayalım. beş x artı onu dağıtıyorum. on çarpı otuz üç yüz eksi on x eşittir iki yüz elli. Sevgili arkadaşlar bu x'i eksi beş x yani üç yüz eksi beş x eşittir iki yüz elli oldu.
Arkadaşlar isterseniz şunu bu tarafa atalım. Eksi beş x'i artı beş x olarak sağa gönderdim. iki yüz elliyi eksi iki yüz elli olarak üç yüzün yanına gönderirsem. üç yüzden iki yüz elli çıkarsak elli olmaz mı? Evet hocam. elliyi beşe böl on. He, demek ki x ondur. He, demek ki on tane, bakın on tane beş liralık var. X yerine on yazarsam otuzdan on çıkar. yirmi tane de on liralık var. E, kaç tanesi beş T L'liktir? on tane. Cevabımız Bursa. Tamam. Arkadaşlar bunları deneyin. Bakın sizden rica ediyorum. Bakın beş T L, on T L. Bakalım gerçekten doğru mu? Ee, bu otuz tane paradan on tanesi on tanesi beş liralıksa otuzdan on çıkar, geriye kaldı yirmi tanesi de on liralıktır. Bakalım gerçekten para miktarı iki yüz elli oluyor mu? E, on tane beş lira, on çarpı beş elli lira eder. yirmi tane on lira, yirmi çarpı on iki yüz lira eder. Bey iki yüz elliyi sağladı. Tamam mı? Bu. Bu. Tamam sevgili arkadaşlar, bakın bu şekilde deneye deneye mantığını kavrayın. Sizden rica ediyorum, zor görmeyin. Arda'nın elli T L ve iki yüz T L'lik toplam yirmi beş adet banknotu var. Hocam valla ben anlamışım. elli T L'lik banknotlar var. iki yüz T L'lik kağıt paralar var. Şimdi toplam yirmi beş adet para var. He, bu yirmi beş adet paradan x tanesi, x tanesi elli liralıksa geriye kaldı yirmi beş eksi x tane para. Demek ki bunlar da iki yüz liralıktır. Toplam para miktarı da bu mu? Evet. Toplam para miktarını hesaplayalım. X tane para var. Her biri elli lira. elli çarpı x değil mi? X çarpı elli, elli x lira eder. yirmi beş eksi x tane para var. Her biri iki yüz lira. O zaman bu ikisinin çarpımı kadar. Yani iki yüz çarpı yirmi beş eksi x lira eder. Toplam para miktarı budur. Her ikisinde olan para miktarı. Evet, yani her, bütün paraların toplamı budur. E bunu da bize vermiş arkadaşlar. Kaç vermiş? Allah razı olsun. üç bin iki yüz vermiş. Gerisi işlemdir sevgili arkadaşlar. Bakın burası ne oldu? elli x artı iki yüzü dağıtıyorum kendime. iki kere yirmi beş elli, iki yüz çarpı yirmi beş beş bin mi? Evet, beş bin eksi iki yüz çarpı x iki yüz x eşittir. Sağ tarafta da üç bin iki yüz var. Sevgili arkadaşlar şu ikisi ne oldu? Eksi yüz elli mi oldu? Evet. Eksi yüz elliyi de artı yüz elli olarak karşıya gönderiyorum değil mi? Bakın bu ikisi eksi yüz elli x oldu. Eksi yüz elli x'i artı yüz elli x olarak karşıya gönderdim. Şunu da bakın sol tarafta beş bin vardı. üç bin iki yüzü eksi üç bin iki yüz olarak sol tarafa gönderdim. Peki beş binden üç bin iki yüzü çıkarsak bin sekiz yüz mi eder? Evet. bin sekiz yüz eşittir yüz elli x. Arkadaşlar bunları zorlanıyorsanız lütfen şöyle yapın, tamam mı? Siz bana bakmayın, ben kafayı yemişim yani. Siz böyle tek tek yapın lütfen. Şimdi bu sıfırla bu sıfırı götürelim. yüz sekseni on beşe bölsek kaç oluyor? Vallahi yüz sekseni on beşe bölsek on iki defa var galiba. Evet, artık ben tek tek yapmayacağım. X on iki bulundu. X yerine on iki yazarsam on iki tane elli liralık var. Cevabımız Ceyhan. Tamam. yüz litrelik bir su deposu beş litrelik ve on litrelik kovalarla toplam on dört sefer dolduruluyor. Hangi kovalarla? Bakın beş litrelik ve on litrelik kovalarla. Toplam kaç kova E, toplam on dört sefer demek on dört kova. Bu on dört kovadan x tanesi beş litrelikse geriye kaldı on dört eksi x tane kova da demek ki on litreliktir. Toplam depo dolduğuna göre toplam demek ki on dört sefer toplam yüz litre eder. E burada toplam x tane kova var. Her biri beş litre ise beş çarpı x beş x litre oldu mu? Evet. Burada on dört eksi x tane kova var. Her biri on litre. Çarpın. on çarpı on dört eksi x litre. Bu toplam litre, litre miktarıdır. O da zaten yüz olduğu için yüze eşitliyorum. Yani kovayı dolduruyor ya. Çok güzel. Arkadaşlar bunu hesaplıyoruz. beş x artı onu da atıyorum. on çarpı on dört yüz kırk eksi on x eşittir yüz kırk. Bunu artık pratik oldunuz. beş x'ten on x'i çıkarın. Eksi beş x. Karşıya artı beş x olarak gönderdim. Burası eşittir yüz yüz. Veli koti bir yeri velle. Burası yüz ya arkadaşlar. Ben yanlışlıkla yüz kırk yazmışım. Burası yüz. Şimdi yüzü de eksi yüz olarak gönderiyorum. yüz kırktan yüz çıkarın. kırk. kırkı beşe böldüm sekiz. Demek ki x eşit sekiz. Yani demek ki sekiz tanesi beş litreliktir arkadaşlar. X yerine sekiz yazın. on dörtten sekiz çıkarın. altı tanesi de on litreliktir. Gerçekten oluyor mu? Bakın sekiz altı daha on dört kova. Yani on dört sefer. sekiz tane beş litre. sekiz kere beş kırk litre buradan gelir. altı tane kova var. Her biri on litre. altı kere on altmış litre. Gerçekten yüz litreyi de veriyor. E kaç beş litrelik kova sayısı kaç sefer kullanmıştır? Yani diyor ki kaç tane kova beş litrelik kullanmıştır? sekiz tane bulmuşuz. Cevabımız Denizli. Bir kümeste tavuk ve tavşanlardan oluşan toplam hayvan sayısı yirmi beştir. Hmm, yazıyorum. Tavuk ve tavşanlardan bahsetmiş, değil mi? Artık konuşma <laughs> kaydı arkadaşlar. Gece yarısında bunu anlatıyorum ne yazık ki. Şimdi arkadaşlar tavuğun kaç tane ayağı var? iki tane ayağı var. Tavşanın kaç tane ayağı var? dört tane ayağı var. Değil mi arkadaşlar? Tavuğun iki tane kanadı var, iki tane de ayağı var. Tavşanın valla tam dört ayağı var. Güzel. Şimdi toplam hayvan sayısı yirmi beştir. Bu yirmi beş hayvandan x tanesi tavuksa yirmi beş eksi x tanesi de tavşandır. Toplam ayak sayısını bulalım sevgili arkadaşlar. X tane tavuk var. Her biri iki ayaklı. O zaman burada toplam iki x tane ayak olur. yirmi beş eksi x tane tavşan var. Her biri dört ayaklı. Bu ikisinin çarpımı kadar ayak olur. dört çarpı yirmi beş eksi x ayak. Toplam ayak sayısını buldum şu an. E Allah razı olsun, toplam ayak sayısı yetmiş ikidir demiş. Yani yetmiş ikiye eşitle diyor. E valla bulalım. iki x artı dördü dağıtıyorum. dört kere yirmi beş yüz. Eksi dört x eşittir yetmiş iki. Şu x'i eksi iki x karşıya iki x olarak gönderdim. yetmiş iki yüz eksi yetmiş iki yirmi sekiz mi? Eyvallah. yirmi sekiz. yirmi sekizi ikiye böl on dört. X'i on dört buldum sevgili arkadaşlar. O zaman demek ki on dört tane tavuk var. Zaten tavukların sayısını sormuştu Ceyhan. Tavşanların sayısını bul. Sayısını bul, <laughs> yoruma yaz. Eyvallah.
Devam ki. Bir lokantada bir kısmı dört ve bir kısmı altı kişilik toplam yirmi beş masa var. E arkadaşlar bakın dört kişilik masalar var. dört kişilik. Bir de altı kişilik masalar var. Kaç tane masa var? Vallahi hocam toplam yirmi beş tane masa var. Bu yirmi beş masadan x tanesi dört kişilikse geriye kaldı yirmi beş eksi x tanesi de altı kişiliktir. Gördünüz mü? Kumbara tarzı soru. Toplam kişi sayısı. Ya arkadaşlar x tane masa var. Her birinde dört kişi oturursa x çarpı dört, dört x kişi etmez mi? Evet. yirmi beş eksi x tane masa var. Her birinde altı kişi oturursa altı çarpı yirmi beş eksi x kişi oldu. Arkadaşlar bakın toplam kişi sayısını bulduk. Toplam kişi sayısını da yüz otuz vermiş. Hemen yüz otuza eşitledim. Burada kendime kef ettim. dört x artı altıyı dağıt abi. altı kere yirmi beş yüz elli eksi altı x eşittir yüz otuz. dört x'ten altı x'i çıkar. Eksi iki x karşıya iki x olarak gönder. Bunu da bu tarafa at. yüz elliden yüz otuzu çıkar yirmi. yirmi ikiye böl on. X eşit on çıktı. E, x on sa demek ki on tanesi dört kişiliktir. Kaç tanesi altı kişiliktir demiş. X yerine on yazarsam yirmi beşten on çıkar. on beş mi? He, demek ki on beş tanesi altı kişiliktir. Cevabımız Edirne. Çünkü altı kişilik kaç masa var diyor. Devam ki. Bir salonda yüz yirmi kişi bulunmaktadır. Bu salona on beş erkek gelip salondan yirmi üç kadın ayrılınca erkeklerin sayısı kadınların sayısının üç katı oluyor. Yazalım sevgili arkadaşlar. Erkek ve kadınlardan bahsediyor. Şimdi sevgili arkadaşlar diyor ki bu salonda toplam yüz yirmi kişi var. Şimdi bu tarz soruları çözerken hangisine, yani buraya x, şuraya yüz yirmi eksi x diyebilirim arkadaşlar. yüz yirmi eksi x, yani bu salondan yüz yirmi kişi var. yüz yirmi kişiden x tanesi erkekse geriye kalan yüz yirmi eksi x tanesi de kadındır. Bu şekilde gidebilirsiniz. Ama biraz uyanık oluyorum. Bak bu şekilde giderseniz çıkar arkadaşlar. Hatta size ödev veriyorum. Lütfen yapın, bakıyorum çıkıyor mu? Çıkmıyorsa yoruma yazın ama yüzde yüz çıkacak. Şimdi burada kadın sayısını soruyor ya arkadaşlar. Burada biraz uyanık oluyorum. O zaman diyorum yüz yirmi kişiden x tanesi kadınsa geriye kaldı yüz yirmi eksi x tanesi de erkektir. Anlaştık mı? Böyle giderseniz direkt x'i bulduğunuzda cevabı bulmuş oluyorsunuz. Anlaştık mı? Ya buraya x, buraya yüz yirmi eksi x deseniz de olur ha. Ama bunu ben demek istiyorum. Tamam. Şimdi bu salonda on beş erkek gelecek. E arkadaşlar on beş tane erkek gelirse erkek sayısı kaç oldu? Toplayın. yüz yirmi ile on beşin toplamı yüz otuz beş. Yani bu ile bunun toplamı yüz otuz beş eksi x oldu. Salondan yirmi üç tane kadın ayrılacak. Öyle değil mi? E, x tane kadın var. yirmi üç tane kadın ayrılırsa x eksi yirmi üç tane kadın kalacak. Son durumda ne oluyor mu sevgili arkadaşlar? Vallahi son durumda Erkeklerin sayısı kadınların sayısının üç katına. Bakın erkeklerin sayısı neye eşit oluyor? Kadınların sayısının üç katına eşit oluyor. Peki bunu çözersek yüz otuz beş eksi x eşittir. üçü dağıtıyorum. üç x eksi üç kere yirmi üç altmış dokuz. Şunu bu tarafa atalım. dört x eşittir. Eksi altmış dokuzu da artı altmış dokuz olarak karşıya gönderelim. Yani yüz otuz beş ile altmış dokuzun toplamı. Bakalım kaç olacak? Heyecan dorukta. beş ile dokuzun toplamı on dört. Elde var bir. Şurası on oldu. Elde var bir. iki. iki yüz dört oldu arkadaşlar. iki yüz dört. Şimdi ne yapacağım? E valla hoştur. Her iki tarafını dörde böleceğim ki x'i bulayım. X eşittir. iki yüz dördü dörde bölüyorum. beş kere dört yirmi. Hatta elli bir çarpı dört direkt iki yüz dört çıktı valla. Demek ki x elli birdir. Bakın kadın sayısını direkt elli bir buldum. Cevabımız Ceyhan. Böylelikle kumbara tarzı soruları da öğrendik. Bu soruları gerekirse üç defa çözün, beş defa çözün ama bu mantıkları öğrenin arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi sıfır problemler kampı olsa da eğer hiç temeliniz yoksa bu başlangıçta sizlere biraz zor gelebilir. Ama eğer istikrar varsa, sabır varsa, gerçekten sonuna kadar motive bir şekilde çalışırsanız, yapamıyorsanız bile üstüne üstüne giderseniz, bugün olmasa yarın, yarın olmasa diğer gün, diğer gün olmasa ama bir gün olacak. Bana güvenin arkadaşlar. Sürekli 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 beyninizi uğraştırırsanız bir şekilde olacak. Bana güvenin. Ayrıca zaten ileride bir problemler kampı da yapacağım. Arkadaşlar o problemler kampı da dehşetül vahşet olacak. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.